Yılda yeni siz olabilmeniz için aslında hep bildiğiniz ama hiç dikkat etmediğiniz birkaç önemli ayrıntı. Bunlardan bir tanesi nefesimiz. Nefesimiz aslında her an bizimle olan, hiç değiştirmeyeceğimiz ve aslında varlığına çok değer vermediğimiz, fokus olmadığımız, hayattaki var olabilmemizi sağlayan ilk şey nefesimiz. Aslında her şeye göre de değişir. Stresliyseniz değişir, birisiyle konuşurken değişir, biraz daha sakin olduğunuzda değişir. Ve şöyle, bütün reaksiyonlarınızı yaparken eğer bir saniye kadar durup düşünebilirseniz, yani diyelim ki birisiyle konuşacaksınız ve sizi çok sinirlendiriyor. Bir saniye kadar derin bir nefes alıp verirken, hani 4'e kadar aldınız ve 6'ya kadar verirken biraz daha uzun verdiğiniz için vagus siniriniz ne olur? Rahatlar. Öyle olunca biraz daha sakin bir karar alabilirsiniz. Örneğin aslında çok kötü bir reaksiyon gösterecekken bir anda reaksiyon göstermeme kararı alabilirsiniz. Yani aslında eski her zamanki reaksiyonları gösteren sizi bir anda yeni bir insan yapıverir o sadece önemli olan bir saniyelik bir 6 saniye, 10 saniye toplamda 4 artı 6, 10 saniyelik nefesiniz sizi inanılmaz değiştirecek ve yeni yaşamınıza uyarlayacak. Çünkü o anda aldığınız o karar, Allah kahretsin keşke yapmasaydım, şu saniyeye bir daha dönebilsem dediğiniz o anlarla ilgilidir ve o anları kontrol edebilme imkanı yaratır. Daha cool yapar sizi, yani daha sakin bir siz olursunuz ve biraz daha sakin davrandığınız için etrafınız da bir şaşırır. Çünkü onların dediklerine daha çok fokus olursunuz. Dediklerine fokus olabilmek, just breathing, yani just nefes alabilmeniz bir anda fokusunuzu da arttıracaktır. Beyninize daha çok kan akışı gitmesini sağlayacaktır. O kadar çok şeyi değiştirir ki hayatınızda. 4 artı 6 vagus sinirinizi kontrol etmek için 4 saniye sakince nefes her şeyi yapmadan önce ve 6 saniyede yavaşça atın ve ondan sonra hayatınıza devam edin. Fazlası için farkındalık ve meditasyon çalışmalarımız, özellikle yılbaşı üzeri yeni siz olabilmeniz için olan farkındalık ve meditasyon.